Unutma ki sevgi bir rızıktır, nasip işidir. Hangi mekanda, hangi zamanda, hangi şartlarda ya da hangi imtihandan sonra geleceğini bilemeyiz. Neden hiç sevilmedim, neden hiç anlaşılmadım diye de lütfen üzülme. Çünkü bu dünya hayatı Yusuf Aleyhisselam'ın bile imtihan olduğu bir mekandır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de iki ayetinde aslında bunun cevabını bize vermiştir. Kardeşleri Yusuf'u öldürün dedi. Yusuf Suresi 9. ayet. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldı. Yusuf Aleyhisselam zindana atıldı. Sevilmeye layık değil miydi? Sevilmeye layıktı. Çok güzeldi. Ahlakı da çok güzeldi. Ama imtihandı. Yusuf Suresi 21. ayette hiç tanımadığı Mısır Azizi eşine onun yerini üstün tut, ona güzel davran dedi. Hiç tanımadıklarımızdan mükafatlanabilirken tanıdığımız, yakınımız, kardeşimiz ve ailemizle imtihan olabiliriz. Rabbim idrakine varmayı, kendisine hakkıyla sığınmayı, tevekkül etmeyi, sabretmeyi bize nasip etsin. Zaten hakları ziyan etmeyen Allah-u Teala layık olduğumuz değeri elbette nasibimize yazacaktır kardeşlerim.